Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Türkleri hiçe sayar ve tehditkar adımlarına devam ederse yaptığımız tatbikatın ardından kendileri üzerinde de bir tatbikat yapmaktan imtina etmeyiz diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'ın bölgede Navtex ilanına hakkı yoktur dedi. Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Erdoğan konuşmasında Giresun'da yaşanan sel felaketinde yaralılara acil şifa, yaşamını yitirenlere de Allah'tan rahmet dileyerek konuşmasına başladı. Erdoğan, Doğu Akdeniz'de yeniden Navtex ilan eden Yunanistan'a sert sözlerle yüklenerek şımarık tavrından derhal vazgeçmediği takdirde gerekenin yapılması için emir vermekten çekinmeyeceğini dile getirdi. Yunanistan'ın bu ilanı tüm gemi ve kıyı seyrini tehlikeye atan bir şımarıklıktır diyen Erdoğan, Navtex ilanı içinde böyle bir hakları yok açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Navtex ilanı yayınlamışlardır. Fakat Yunanistan'ın böyle bir hakkı yoktur. Bölgedeki tüm gemilerin kıyı ve seyrini tehlikeye atan bir şımarıklıktır. Komşuluk ilişkilerine aykırı bu tutumuyla Yunanistan kendi kendini içinden çıkamayacağı bir kaosun içine atmıştır. Yunanistan'ı Türk donanmasının önüne atanların yaşanacak sıkıntıda ortada görünmeyeceklerini Yunanlı komşularımızın bilmesini istiyoruz. Türkiye bu bölgede hakkını ve hukukunu koruma konusunda çok daha kararlı hareket edecektir. Bundan sonra ortaya çıkacak sonuçlara katlanacak olanlar Navtex'te karşımıza çıkacaklardır ifadelerini kullandı.